Nişanlım benim nişan yüzüğümle sekreterine evlenme teklifi etti. Herkes şoke oldu ama bu benim için yepyeni bir hayatın kapısıydı. Hayatımın en mutlu günlerinden biri olması beklenen o akşama aslında kabusum olacağını bilmeden adım atmıştım. İş arkadaşımın düğünüydü. Salonun ışıkları göz kamaştırıyor. Müziğin neşeli ritmi her yanı sarıyordu. Etrafta gülüşen insanlar, şampanya kadehleri. Her şey mükemmeldi. Ta ki o an gelene kadar. Gelin, geleneksel buket fırlatma töreni için arkasını döndüğünde kalabalığın arasından nişanlım Sheldon'ın sekreteri Winter fırladı ve çiçekleri kaptı. Bu bile tek başına yeterince tuhaftı. Ancak Winter'ın bir sonraki hareketi tüm salonu buz kesmeye yetecekti. Gözlerimin içine baktı, yüzünde meydan okuyan bir gülümseme vardı, ardından dizlerinin üzerine çöktü. Tüm bakışlar ona çevrilmişken en büyük aşkım, sekreterimden başka kimseye bakmayacak kadar değerli olan nişanlım Sheldon'a döndü. Sesi titriyordu ama kelimeler bir ok gibi saplandı içime. "Sheldon, benimle evlenir misin?" Donup kaldım. Sanki bir şaka izliyordum ama bu şaka hiç komik değildi. Sheldon, o her zaman buz gibi, işine odaklanmış adam, o an inanılmaz bir şekilde yumuşadı. Sesi bir fısıltı gibiydi, kelimeleri sanki havada asılı kaldı. "Evet." Sonra herkesin şaşkın bakışları arasında cebinden bir yüzük kutusu çıkardı. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. O yüzüğü tanıyordum. Benim için tam 8 yıldır hayalini kurduğum evlilik teklifi için sakladığı o özel tasarımdı. Ve Sheldon o yüzüğü kalpten bir şefkatle Winter'ın parmağına takıverdi. Alkışlar koptu. İnsanlar sevinçle çığlık atıyor, bağırıyorlardı. Winter kolları Sheldon'a dolarken bana bakarak zaferle göz kırptı. Öfkelenmek mi? Hayır. O an içimde başka bir şey kaynadı. Alaycı, acı bir kahkaha dudaklarımdan döküldü. Başta ben olmak üzere tüm salonu alkışlamaya ve onları kutlamaya teşvik ettim. "Harika! Tam da olması gerektiği gibi. Ortam çok uygun. Neden bir de öpücükle mühürlemiyorsunuz? Düğün tarihinizi de belirlemeyi unutmayın ki hediyemi hazırlayabileyim." Bu sözler ağzımdan çıkar çıkmaz davetlilerden heyecanlı çığlıklar yükseldi. "Öp, öp." Sheldon'ın yüzündeki sahte gülümseme bir an dondu. Garip bir şekilde boğazını temizledikten sonra konuyu hızla değiştirdi. "Lisa'nın büyük günü sonuçta. Winter'la ben spot ışıklarını çalmayalım. Sonra görüşürüz." Sheldon'ın sahte tebessümü kaybolurken beni bir kenara çekti. Yüzündeki ifade buz gibiydi. "Nora, fazla ileri gitmiyor musun? Sadece düğünün sıcak bir anıydı. Neden bu kadar alaycısın?" Sheldon'ın arsızlığına neredeyse yüksek sesle gülecektim. Hangi namuslu nişanlı, özellikle de Sheldon gibi soğuk yüzlü, işte şaka bile yapmayan bir CEO, kendi nişanlısının gözü önünde başka bir kadınla bu kadar açıkça flört ederdi ki? Daha ben cevap veremeden sekreteri Winter araya girdi. "Nora, Sheldon'ı yanlış anladın. Ben Sheldon'ı hep sevdim. Ama biliyorum ki onun gibi mükemmel biri bana göre değil. Bugün Sheldon sadece kibarlıktan bana yardım etti, ona itiraf etme hayalimi gerçekleştirmemi sağladı." Winter konuşurken parmağındaki nişan yüzüğünü kasten gözüme soktu. Bir hafta önce Sheldon'ın takım elbisesinin cebinde zarif bir yüzük kutusu bulmuştum. Markasını biliyordum, özel tasarım nişan yüzükleri konusunda uzmandılar. 8 yılın ardından Sheldon'dan bir evlilik teklifi beklerken sevinçten havalara uçmuştum.
Ama ne ironik ki o yüzük benim parmağıma olmamıştı bile. Şaşkınlığını ve aceleci hallerini hatırlıyordum şimdi. O gün bana tasarımcı ölçünü karıştırmış olmalı, sonra ayarlatırım demişti. Ona o kadar aşıktım ki her sözüne koşulsuz inanmıştım. Ama şimdi Winter'ın parmağına tam oturmuş, sanki ona özel yapılmış gibi duran o yüzüğü görünce aptal olmadığımı anladım. Nasıl olur da bu kadar kör olabilirdim? Sheldon yüzüğü Winter'ın eline takarken her şey netleşti. Teklif etmeyi düşündüğü kişi ben değildim. Gözlerimin eline sabitlendiğini fark eden Winter anında telaşlandı ve yüzüğü çıkarmaya başladı. Çok özür dilerim Nora. Bu yüzük senin olmalı, değil mi? Sheldon az önce rol yapmam için ödünç verdi. Hemen şimdi sana iade ediyorum. Bakışlarımı yere indirdim ve sakince söyledim. Gerek yok. Sen tut onu. Başkalarının dokunduğu şeyleri kullanmaktan hoşlanmam. Bu sözleri duyan Sheldon'ın yüzü bembeyaz oldu. Nora, bununla ne demek istiyorsun? Tembel bir bakış attım ona ve dümdüz cevapladım. Tam olarak duyduğun gibi. Ayrıca o yüzük zaten Winter için değil miydi? Sheldon'ın gözlerinde bir panik parlaması belirdi. Hızla bakışlarını kaçırdı ve sertçe konuştu. Nora, uydurma şeyler söyleme. Zaten sana tasarımcının ölçüyü karıştırdığını söylemiştim. Winter'a uyması sadece bir tesadüf. Eğer üzgünsen sana başka bir tane özel yaptırırım. Tamam mı? İliklerime kadar bir soğukluk yayıldı. Sheldon bir nişan yüzüğünün anlamını bu kadar hafife alıyordu. İlişkimizi nasıl ele alıyorsa ona da öyle davranıyordu. Şimdi Sheldon'ın Winter'ı bu kadar büyük bir çabayla savunmasını izlerken birden yorgunluk hissettim. Her şey anlamsız görünüyordu. Elimi savurarak kayıtsızca söyledim. Bütün bunlara gerek yok. Sheldon, nişanı bozalım, gitsin. Sheldon şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı. Uzun bir duraksamadan sonra inanmaz bir tonla sordu. Nora, az önce ne dedin? Onu her zaman çok sevmiştim ve ondan ayrı kalma düşüncesi beni dehşete düşürürdü. Öte yandan Sheldon, Winter yüzünden ne zaman büyük bir kavgamız olsa beni ayrılmakla tehdit ederdi. Beni boğazımdan yakalamış, tekrar tekrar boyun eğmeye zorlamıştı. Ama kazandığım tek şey bir dizi derin yaradan ibaretti. Winter aniden elimi tuttu, makul bir tavır sergileyerek telaşla öğüt verdi. Nora, ani kararlar verme. Bunu konuşalım. Sheldon ile 8 yıldır birliktesiniz. Bu ilişkiyi nasıl bırakabilirsin? Ayrıca Sheldon zaten şirketin başkan yardımcısı. Eğer onunla aranız açılırsa gelecekteki kariyerinin etkilenmesinden endişelenmiyor musun? Bu sözleri duyan Sheldon kendini beğenmiş bir ifadeyle dikleşti. Takım elbisesinin bir kolunu düzeltti ve beni azarlayan bir tavırla baktı. Winter haklı. Ben sana bunca yıldır ihtiyacın olan her şeyi sağladım. Daha ne isteyebilirsin ki Nora? Yeter artık. Sahne yapmayı bırak. Burada bunca insan var. Utanmıyor musun? Eğer iş arkadaşlarımız fark ederse onlarla işte nasıl yüzleşeceğim? Sheldon sanki işimi ona borçluymuşum gibi üstünlük taslıyordu. Ama unuttuğu bir şey vardı. O 10 metrekarelik bodrum katında iş kurmaya çalışırken onunla ben vardım. Müşteriyi ikna etmek, terfi etmesini ve projeyi almasını sağlamak için mide kanaması geçirene kadar içen bendim. Herkes onu küçümserken onun yanında dimdik durmayı seçen bendim.
Dudaklarımda acı bir gülümseme belirdi. Gözlerim yaşlarla doldu. 8 yıl süren adanmışlığın sonunda ne kazanmıştım? Sheldon, eğer çirkin görünüyorsam hemen şimdi geri dönerim ve seni burada küçük düşürmem. Merak etme, aramızda artık bir gelecek yok. Dostça ayrılalım. Belki de ses tonum çok düzdü. Sheldon, gözyaşlarımı zorla bastırmamı izlerken yüzünde nadir görülen bir panik izi belirdi. Nora, ben demek istemedim ki. Sheldon'ın bana yumuşamaya başladığını fark eden Winter dudaklarını hayal kırıklığıyla ısırdı. Gözleri anında kızardı ve ağlamak üzereymiş gibi göründü. Nora, çok üzgünüm. Bugün çok bencil davrandığım ve sizin ilişkinizi zedelediğim için hepsi benim hatam. Hemen şimdi gidip herkese her şeyi açıklayacağım. En kötü ihtimalle bana gülerler. Yeter ki siz ikiniz iyi olun. Başka hiçbir şey umurumda değil. Winter sanki büyük bir karar vermiş ve büyük bir aşağılanmaya katlanıyormuş gibi bir ifadeyle kalabalığa doğru yürür gibi yaptı. Winter, düşünmeden gitme. Sheldon elini tuttu. Bana döndü. Gözleri sabırsızlıkla doluydu. Nora, Winter'ı neden bu noktaya itiyorsun? Daha kariyerinin başında. Bu yüzden dışlanırsa ne olur? Sheldon'un sözleri içimi bulandırdı. Onu, Winter'ı arkasında bir hazine gibi korurken görmek sanki ilişkiyi bozan benmişim gibi hissettirdi. Arkamızdan biri birden alaycı bir şekilde seslendi. Bay Sheldon, siz ve Bayan Winter şirketin yeni altın çiftisiniz. Bugün birkaç kadeh daha için ve o şansınızdan bize de, yalnız bekarlara da bulaştırın. Sheldon bu sözleri duyunca bilinçsizce gülümsedi. Hemen oradayız. Sheldon duygularını toparladı ve yüksek sesle cevap verdi. Sonra kolunu Winter'ın ince beline doladı. Yanımdan geçerken bana hiç değer vermeyen önemsiz bir insanmışım gibi doğrudan ziyafet alanına yürüdüler. Şirkette birçok kişinin Sheldon ve Winter'ı bir çift olarak desteklediğini biliyordum. Ancak Sheldon bu söylentilerin yayılmasını asla engellemedi. Hatta Winter ile olan bu belirsiz ilişkiden keyif bile alıyordu. Ama bir keresinde Sheldon beni işe bırakırken bir iş arkadaşı tarafından görülmüştük ve iş arkadaşım Sheldon ile benim çıkıp çıkmadığımızı sormuştu. Sheldon meslektaşının maaşından bir aylık kesinti yapmış, pervasızca konuşmaması ve şirketin atmosferini bozmaması konusunda onu uyarmıştı. O günden sonra Sheldon beni bir daha işe hiç bırakmadı. Söylentilerden kaçınmak için olduğunu iddia etti ve metroya binmem konusunda ısrar etti. Winter'ın kahkahaları kulağımda çınlıyordu. Sheldon'ın kollarına sokulmuştu. Yanakları utangaçlıktan kızarmıştı. Eskiden Sheldon'ı başka bir kadınla bu kadar yakın görsem hemen gidip onunla yüzleşirdim. Delirir, bağırır, açıklama talep eder, hatta mantıklı bir gerekçe için yalvarırdım. Ama bugün hayır, içimde bir şeyler kırılmıştı ve bunu tamir etmenin hiçbir yolu yoktu. Onları ucuz bir aşk romanından fırlamış bir çift gibi birlikte güle oynaya yürürken izledim. Winter'ın yanakları kızarmış, Sheldon ise yanında rahatlamış, neredeyse gevşemiş görünüyordu. Alkışlanacak ya da acı bir kahkahayla karşılanacak mükemmel bir sahne. Derin bir nefes aldım ve salona döndüm. Ama kutlamaya katılmak ya da her şey yolundaymış gibi yapmak için değil. Çantamı kaptım ve çıkışa doğru yürümeye başladım. Kapıya ulaşamadan belli ki meraklı bir iş arkadaşım beni durdurdu. Nora, Sheldon ve Winter'ı gördün mü? Çok tatlı görünüyorlar. Sence de öyle değil mi?
Tatlı, bu kelime zihnimde yankılandı. Tatlı, sanki ben bu hikayenin sadece bir seyircisiymişim gibi. Aslında yüzüme inen bir tokadın pasif bir gözlemcisi gibi. Ona alaycı bir gülümsemeyle baktım ve cevap verdim. Tatlı ilginç bir kelime. Ben ona acınası derdim. Şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı ama ben daha fazla soru beklemeden, arkama bakmadan salondan çıktım. Dışarıdaki gece havası soğuktu ama sanki saatler sonra ilk kez nefes alabiliyordum. Telefonumu çıkardım, bir araç çağırma uygulamasını açtım ve bir araba sipariş ettim. Beklerken geçen yıllarda olan her şeyi düşündüm. 8 yıl süren fedakarlıklar, gizli aşağılamalar ve boş bahaneler. 8 yıl birlikte bir şeyler inşa ettiğimize inanmakla geçmişti. Sadece sonunda Sheldon'ın kendi zaferine ulaşması için bir basamak olduğumu keşfetmek üzere. Araba geldiğinde şoföre tek kelime etmeden bindim. Sadece eve götürülmek istediğimi söyledim. Yolculuk sırasında düşüncelerim bir kasırga gibiydi. Bir yanım kaybolmak, hiç kimsenin adımı veya hikayemi bilmediği bir yere kaçmak istiyordu. Ama başka bir yanım, zar zor tanıdığım bir yanım öfkeliydi. İçimde soğuk, hesaplı bir öfke büyüyordu. Eve vardığımda yatağa oturdum ve dizüstü bilgisayarımı açtım. Aylardır Sheldon'ın işini nasıl yürüttüğüne dair kanıtları saklıyordum. Sözleşmeler, taviz veren e-postalar, kimsenin asla görmeyeceğini düşündüğü mesajlar. Bunları kullanmak gibi bir niyetim olmamıştı hiç ama şimdi her şey farklı geliyordu. Bana sadece duygusal olarak ihanet etmemiş, aynı zamanda beni gözden çıkarılabilir, sanki varlığım onun için bir kolaylıktan başka bir şey değilmiş gibi muamele etmişti. Sonraki birkaç saati her şeyi düzenlemekle geçirdim. Her belgeyi, her mesajı, her ayrıntıyı. Bunu ona intikam almak için değil, kendimi korumak için yapıyordum. Zaten bana açıkça söylemişti ki kendi çıkarlarına hizmet ederse beni gözden çıkarmaktan çekinmeyecekti. Onun zarar görmeden gitmesine izin veremezdim. Ertesi sabah her zamanki gibi ofise gittim. Sheldon biraz sonra Winter eşliğinde her ikisi de ışıl ışıl geldi. Onları uzaktan izledim. Yüzümde tarafsız bir ifade vardı. Sonunda beni gördüğünde bir an tereddüt etti. Ama sonra o sahte gülümsemesiyle yaklaştı. Nora, konuşabilir miyiz? Konuşmak istemediğini biliyordum. Kontrol etmek istiyordu. Beni susturmak, olan her şeyin bir yanlış anlaşılma olduğuna ve bir şekilde benim aşırı tepki verdiğime beni ikna etmek istiyordu. Elbette Sheldon diye sakince yanıtladım. Onu ofisine doğru takip ettim. Kapı kapanır kapanmaz başladı. Bak, dünle ilgili. Biliyorum senin için rahatsız ediciydi ama anlamalısın. Bu sadece bir şakaydı. Winter benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Şaka mı? Diye araya girdim. Sesim buz gibiydi. Sheldon, başka bir kadına evlenme teklif ettin. Benim olması gereken bir yüzüğü onun parmağına taktın. Bu şaka değil, bu bir hakaret. Cevap vermek için ağzını açtı. Ama ben ona fırsat vermedim. Ve dahası, burada Winter'ı kurbanmış gibi savunuyorsun. Ama seni bu noktaya kim getirdi? Kimse sana inanmazken kim senin yanında durdu? Başarılı olasın diye hayatının, kariyerinin, sağlığının yıllarını kim feda etti? Sustu ama ben devam ettim. Sheldon, bana sadece ihanet etmedin, bana saygısızlık ettin. Ve biliyor musun? Bitti. Artık bunu istemiyorum. Artık seni istemiyorum. Tartışmaya çalıştı ama ben zaten kararımı vermiştim. O öğleden sonra istifa mektubumu sundum.
Artık ne onunla ne de şirketle hiçbir bağım kalmamıştı. Topladığım kanıtları gelecekte bana zarar veremeyeceğinden emin olmak için kullandım. Başım dik bir şekilde ofisten çıktım, yıllardır hissetmediğim bir özgürlük hissiyle. Sheldon Winter'la devam edebilirdi ama derinlerde biliyordum ki benim ona verdiğim sadakati, gerçek sevgiyi ve sarsılmaz adanmışlığı asla elde edemeyecekti. Caddede yürürken uzun zamandır ilk kez gülümsedim. Hayatımın 8 yılını Sheldon ile harcamıştım ama bir saniyesini daha harcamayacaktım. O gün ofisten ayrıldıktan sonra özgürlük hissi beni boğuyordu. Sheldon'dan her uzaklaştığım adım omuzlarımdan yılların yükünü atmak gibiydi. Ama biliyordum ki yeniden başlamak kolay olmayacaktı. Sıfırdan başlıyordum, işim yoktu ve onun şirketinde kurduğum hiçbir bağlantı kalmamıştı. Gelecek belirsizdi ama uzun zaman sonra ilk kez kontrolün bende olduğunu hissettim. O gece evde bir fincan çayla koltuğa oturdum ve yeteneklerimi ve deneyimlerimi listelemeye başladım. Sheldon'ın yanında geçirdiğim yıllarda o kadar çok şey öğrenmiştim ki sözleşme müzakere etmeyi, ekipleri yönetmeyi ve zorlu müşterilerle başa çıkmayı. Asla kabul etmese de başarısının çoğu benim perde arkasındaki çalışmalarımdan geliyordu. Tüm bunları kendi avantajıma kullanmanın zamanı gelmişti. Sonraki günlerde yeni pozisyonlara başvurmaya başladım. Geleneksel şirketlerde değil, Sheldon'ın asla anlayamayacağı yenilik ve cesareti takdir eden girişimlerde ve küçük işletmelerde. Ayrıca Sheldon'ın şirketi için kazanmasına yardım ettiğim eski müşterilere ulaştım. Bazıları artık orada çalışmadığımı duyunca şaşırmıştı. Ama çoğu nerede olursam olayım benimle çalışmaya devam etmeye hevesliydi. Haftalar içinde hızla büyüyen bir teknoloji girişiminde işe alındım. Ortam dinamik, enerjik ve geride bıraktığım katı ofisin tam tersiydi. Bana önemli projelerde liderlik etme özgürlüğü verdiler ve yıllar sonra ilk kez işimin gerçekten değerli olduğunu hissettim. Üstelik Sheldon'ın eski müşterilerinden bazıları doğrudan bana ulaşmaya, onun şirketinin ihmal ettiği projelerde yardım istemeye başlamıştı. Gerçek dönüm noktası bu müşterilerden biri olan etkili bir yatırımcının bana beklenmedik bir teklifte bulunmasıyla geldi. Uzmanlığımı kullanarak kendi danışmanlık şirketimi kurmamı istiyordu. Fikir ürkütücüydü ama potansiyelime ikna olduğu için başlangıç finansmanını sağlamaya hazırdı. Uzun düşüncelerden sonra bu adımı attım.
Bu gerçekten bana ait bir şeyler inşa etmek için bir şanstı. Zamanla danışmanlık şirketim büyümeye başladı. Yetenekli, tutkulu profesyonellerden oluşan küçük bir ekip kurdum. Çoğu Sheldon'ın liderliğinden duydukları memnuniyetsizlik nedeniyle onun şirketinden ayrılmıştı. Birlikte önemli sözleşmeler imzalamaya ve pazarda güçlü bir itibar oluşturmaya başladık. İşin ironik yanı şuydu ki Sheldon'ın firmasından uzaklaşan birçok şirket benim daha şeffaf ve yenilikçi yaklaşımımı gerekçe göstererek benimle çalışmaya başladı. Bu arada Sheldon ve Winter'ın durumu hakkında söylentiler dolaşmaya başladı. Görünüşe göre işler göründüğü kadar sorunsuz gitmiyordu. İşleri dengeleyecek ben olmadan Sheldon'ın şirketi ciddi sorunlarla karşılaşmaya başladı. Birkaç önemli sözleşmeyi benim danışmanlık şirketime kaptırdı ve müşteriler onun etik anlayışını
ve liderliğini sorgulamaya başladı. Aceleyle önemli görevlere terfi ettirdiği Winter ise yetersiz olduğunu kanıtladı ve daha da fazla sorun yarattı. Çok geçmeden şirketten ayrıldı. Sheldon'un zaten zarar görmüş itibarından geriye kalanı da beraberinde götürdü. Bir gün yeni ofisimde belgeleri incelerken beklenmedik bir e-posta aldım. Sheldon'dandı. Potansiyel bir ortaklığı görüşmek için bir toplantı ayarlamak istiyordu. Mesajı okurken güldüm. Çaresizdi, şirketinden geriye kalanı kurtarmaya çalışıyordu ama benim ona ihtiyacım yoktu. Kibarca reddettim ve gerçekten önemli olan şeye döndüm. Kendi başarıma. Aylar sonra girişimciler, yatırımcılar ve sektör liderleriyle dolu bir ağ oluşturma etkinliğine davet edildim. Yeni bağlantılar kurarken odanın köşesinde tanıdık bir silüet fark ettim. Sheldon. Yorgun görünüyordu, sanki tüm kötü kararlarının ağırlığı nihayet onu yakalamıştı. Beni fark etti ve yaklaşmaya çalışmadan önce tereddüt etti. Ama o bir şey söyleyemeden danışmanlık şirketimin büyümesi ve sektördeki yenilikçi çalışmalarım hakkında konuşmak üzere sahneye çağrıldım. Konuşurken yüzündeki ifade saf bir inançsızlıktı. Etkinliğin sonunda diğer girişimcilerle sohbet ederken Sheldon nihayet cesaretini toplayıp yaklaştı. "Nora, konuşabilir miyiz?" diye sordu. Sesi hiç duymadığım kadar alçak gönüllüydü. Ona baktım, yanında katlandığım tüm o yılların acısını ve fedakarlığını hatırladım. Ama artık farklı bir insandım. Kibarca gülümsedim ve yanıtladım. "Konuşacak hiçbir şeyimiz yok Sheldon. Tam da olmam gereken yerdeyim ve sen umarım tüm bunlardan bir şeyler öğrenmişsindir." Onu orada bekletmeden bıraktım ve sohbetime geri döndüm. Sheldon'a, onun özürlerine ya da geçmişin herhangi bir kalıntısına ihtiyacım yoktu. Kendime bir şeyler inşa etmiştim, sağlam bir şeyler ve biliyordum ki en iyisi henüz gelmemişti. O gün hayatımın acı dolu bir bölümünün kesin kapanışını işaret ediyordu. Artık kaybettiğim şeylerle değil, kazandıklarımla ilgiliydi. Ve şimdi attığım her adım kendi geleceğime doğruydu. Kendi hikayemin başrolü olduğum parlak bir geleceğe.